Şırnak'tayız bizler. Çakır Söğüt Jandarma Komando Tugay Komutanlığı'ndan çok özel yayınlar gerçekleştiriyoruz. Mehmetçik, kahraman jandarmalar, onlar görev başında karşıladılar bayramı. Ailelerinden uzaktalar, uzakta karşıladılar bayramı ve görev devam ediyor. Nöbet devam ediyor. Bizler şu anda Namazdağ üst bölgesindeyiz. Çakır Söğüt Jandarma Komando Tugay Komutanlığı'na bağlı Namazdağ üst bölgesinde bayramda da görev devam ediyor. Onlar evet ailelerinden uzakla, uzaktalar. Bayramı uzakta karşıladılar. Ancak çok da önemli görev icra ediyorlar. Burada nöbet devam ediyor. Ben önce bulunduğum noktayı sizlere belirtmek istiyorum ve bir detaya dikkat çekmek istiyorum. Hemen alt kısmı Besler Dereler oldukça önemli bir bölge. Çok değil geride bıraktığımız Nisan ayında on terörist işte burada kahramanlar tarafından etkisiz hale getirildi ve buradaki nöbet de devam ediyor. Kahramanlara da ben mikrofonu uzatmak istiyorum. Onların da düşüncelerini alacağım. Ee, sizi tanıyabilir miyiz?
Uzman Çavuş Emirhan Koç, Çakır Söğüt birinci Jandarma Komando Tugay Komutanlığı'nda tim personeli olarak görev yapmaktayım.
Ee, evet, ailenizden uzakta bayramı geçiriyorsunuz. Duygularınız, düşünceleriniz nelerdir? Neler söyleyeceksiniz buradan A Haber aracılığıyla ailenize?
Vatan candan azizdir. Aile de vatandan azizdir. Vatan her zaman en üst mertebede olan, yeri olan bir bizim için önem arz eden bir yeri, bir yeri var vatanın bizde. O yüzden burada olmamız bizim için daha önemli. Ailemizi yine görürüz ama önemli olan önce burada olmak, buradaki görevi icra edebilmek.
Hayırlı nöbetler o zaman sizlere.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet, ben hemen diğer tarafa da geçiyorum hızlı bir şekilde. Kameraman arkadaşım da benimle birlikte gelebilirse sizi de hemen tanıyabilir miyim?
Jandarma Astsubay Kıdemli Çavuş Gökhan Gökmen, Çakır Söğüt Jandarma Komando Tugayı beşinci Tabur Namazdağ Üst Bölgesi'nde unsur komutanı olarak görev yapmaktayım. Görevim e, tim personelimi, unsur personelimi en zorlu şartlarda sevk ve idare etmektir.
Teşekkürler, iyi görevler.
Sağ olun.
Evet Erkan Tan, gördüğünüz gibi görev burada devam ediyor. yedi yirmi dört onlar nöbetlerini sürdürüyor. Vatanın bekası için, bayrak için yeri geliyor canlarından bile vazgeçiyorlar. Şırnak'tan tekrar hayırlı bayramlar dileyerek sözü tekrar size bırakalım.